Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz.
Phew. I've been hanging out in the sewers too long.
PHÖNIX malum milletin 100.000 altın verip çılgıncasına 3 dakikada bitirdiği tank. Avcıların krallarından ve şu an hali hazırda World of Tanks'taki en pahalı tank arkadaşlar. Dostumuz Owned by RNG Reddit klanından, ki bu klan ilerlemede en son savaş yaptığımız klan arkadaşlar. Söyleme sahip adamlar içimizden geçmişti. Gayet iyi oyuncular olan <laughs> sağlam bir klan. Sanıyorum Reddit klanının bir alt klanı. Yani ünlü Reddit klanının. Bu klasik avcı tepesine pozisyon alıyor. İlk atışta 614, ikincide
Enemy armor is hit.
bir 500 küsür daha vuruyor. Üçüncüde 586, 4'te 600,
Penetrate their armor. Enemy armor is hit.
5'te de garaja gönderiyor.
Bad guy destroyed.
Yani M5'ye o an oraya niye geldiğine, geleceğine ve kardeşimizin atalarına türlü türlü rahmetler okuyarak <laughs> koşa koşa garaja gidiyor arkadaşlar. Şu reload aralarını bence bir tık hızlandırmalıyız. Yoksa bunun reload'u bitmez. Malum bir dakikaya yakın sürüyor. Dolumu bitmek üzere. Bu arada kör atışlar da geliyor. Yani 560 alfalı bir tank düşünün arkadaşlar.
We didn't pierce their armor. We didn't pierce their armor. Critical hit.
Atışlar isabet buldu, delemedi fakat en son atışında delmeyi başarıyor ve iki atışta 1000 hasarını daha veriyor. Bir hat daha geri çekilmeye karar verdi. Burada biraz eksildiler. Tekrar dolumu devam ederken hızlandırmayı unuttum. Bir hızlandırayım. Yani çok uzun bir reload boşluğu var. Malum. Bilmeyen arkadaşlar için, gerçi birçoğumuz tanıyoruz bu tankı. Ünlü bir tank. Ama şöyle tarif edeyim arkadaşlar. Bu kardeşimiz, yani bu tank 560 alfası olan 5 mermi atabiliyor arkadaşlar. Şarjörlü bir tank.
Şu an pilot kameradan izliyor. Normal mermisi arkadaşlar 276 deliyordu. En son değişmediyse bir bakalım. 276 deliyor. Bolt mermisi 352 deliyor arkadaşlar. Patlayıcısı ise 65 delip 700 vuruyor. Yani bir ağır tankı, bunun içinde 60 TP olabilir, IS 7 olabilir, IS 4 olabilir, ST2 olabilir. Maus ve Type 5 hariç, yani can havuzu 3000'e çıkmayan her ağır tankı garaja gönderebilir tekte arkadaşlar. Çok güçlü bir tank ama oynaması bir o kadar da zor bir tank. Geriden taretli, sıfır zırhı olan, çatır çutur patlayıcı mermi yiyen bir tank. Şimdi Maus yaklaşıyor.
We didn't even leave a scratch.
Spotu yedi ama mecbur bir tane yiyecek. Vurabildiği kadar vurmaya çalışıyor. 1730 hasar verdi.
Enemy armor is damaged.
Bakayım şöyle 4 mermisini sokmuş arkadaşlar. 4 mermide yaklaşık 2100 veya 2200 civarı hasar vermiş. 5700 hasara yükseliyor. Gerçekten değerli bir tank. Onu da zaten 100.000 altına bu sene kara borsada meraklıları aldı. Ya bizim Türk arkadaşlardan çok fazla alan duymadım. Çünkü 100.000 altının piyasa değeri sanıyorum 7-8 bin lira kadar ediyor. O da gerçekten bizim için sıkıntılı bir, bu ekonomik şartlarda büyük para bir oyun için.
Enemy armor is destroyed.
Gördüğünüz gibi iki tankı da, iki ağır tankı da garaja gönderirken hiç zorlanmadı. Yarı canlıları çekmede üstüne yoktur. Tekrar reload boşluğu var. Şöyle bir hızlandıralım. Hatta iki kat hızlandırayım. Yani hızlandırdığım halde ne kadar yavaş yüklediğini görüyorsunuz. Toplamda 55-60 saniye civarında bir yüklemesi var arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Enemy armor is hit.
Bu arada bir tane de geç gider ayak TVP'ye vuruyor. Yavaştan ön hatta yaklaşıyorlar artık. Bir çevir at yapıyor. M60'ı da gönderiyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Topu da çok hızlı nişan alan bir top. Yani öyle fv 4005 gibi dağılım olan bir tank da değil. Evet, yine yakaladı ve yani kaçamazsınız. İyi oynayan adamın elinde gerçekten çok ölümcüldür. 9882 hasar, 5 kile ulaşıyor. Ve artık yavaş yavaş ön hatta doğru yanaşıyorlar. Biraz da kararsızlar. Bir gidiyorlar, bir duruyorlar. Önden 277'yi gönderiyor. O da plat arkadaşı. Ve reload'u tamamlandı. Normal hıza dönüyoruz. Yukarı doğru geçiyorlar. STRV spotlarının yönünde ilk atış isabetli.
Main gun isn't firing straight.
İkinci sekiyor.
Tank ricochet.
Üçüncü de delmeyi başardı. Dörtte de deliyor.
Your armor. Take that.
Ve beşinci de garaja gönderiyor. 11.682 hasar. Kendini korumaya alıyor burada. Artı atışları geliyor yavaştan. Reload'unu yaptı. Normal hıza döndük arkadaşlar. Manticore spotta tutuyormuş. Uzaklarda foç açıldı. Bir atış dona yapıyor. 12.200 hasara yükseldi.
Spotlanmadan geçmeye çalışıyor fakat spot yedi. Tekrar spot yedi. Manticore yakınlarında. Bakalım artı atışı gelecek mi? 261 artı 277'yi geç garaja gönderiyor. Dostumuz ileri doğru basıyor. İşi biraz zor çünkü Manticore bulması çok zor olacak. Arti'nin birini buldu ve garaja gönderdi. Bu önemli bir hamleydi. Şimdi dostlar, burada aslında yapılması gereken artilerden birinin sorumluluk alıp Manticore'u açmak üzere bodoslama basması. Normalde, ama işte her oyuncu bunu düşünmez. Maçı kazanmak isteyen oyuncu normalde böyle oynamalı. Bakın çünkü hem BC artı de hızlı bir artı, 261 artı de hızlı bir artı. Yavaş artılar değil. O yüzden böyle bir şey yapılabilir ama şu ana kadar bir harekete geçmediler. Takip ediyorum haritadan onları. Yani bir yandan da oyunun doğrularını konuşmak lazım.
Lost the track. We fixed the track. Let's go.
Yani dostumuzu çaresiz bırakıyorlar çünkü Manticore var, açma şansları yok. Burada sorumluluk alması gereken iki tane artı görüyorsunuz, ikisi de yatıyor. Bakın hiçbiri kepe gitmedi. Yani kepten maç kaybedecekler. Adam şu kadar güzel hasar attı. Tekrar spotlanıyor ve yapacak hiçbir şey yok.
Adam şu maçı kaybetti arkadaşlar. Yani dediğim gibi mecburi hallerde tankın dışına da, yani tankın rolünün dışına da çıkılmalı. Üçüncü markını takmış kardeşimiz bu arada. As madalyası geliyor. Yüksek kalibre Top Gun ve tank keskin nişancısı madalyalar alıyor. 12.471 hasar, 7 kill, 961 baz deneyimi aldı. 31 atışın hepsi isabetli, 26'sı doğrudan delmiş. Bu da zaten tankın ne kadar isabetli olduğunu gösteriyor. Videolarımıza like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.